Daktilo, daktilo, minicik daktilo. Telefon başındayım, alo. Bu dört satır içinizden acaba kimlere neleri hatırlattı? Bu dört satır 30'lu yıllarda çok meşhur olmuş, pek çok yerde dinlenmiş bir şarkının sözleridir. Zannederim foxtrot türünde bir şeydi. İlk alafranga şarkılarımızdandı. Hayli de ilgi gördü. İlginç tarafı neresi? İlk defa olarak daktilodan bahsedilmesi ve daktilonun başındaki genç kızdan bahsedilmesi. Çünkü o sıralarda Türkiye'de yazıhanelerde daktilo kullanmak yeni yeni yaygınlaşıyordu. Tabii o daktiloları kullanan genç kızlardı. Onun için böyle bir şey uydurmuşlar, bir şarkı yapmışlardı. Çok da ilgi çekti. Kendi hesabıma beni ilgilendiren daktiloydu. Çünkü acayip bir büyüyle beni adeta kendisine çekiyordu daktilo. Neden derseniz, o tarihte babam İzmir'de avukattı. Onun bir yazıhanesi vardı tabii. O yazıhanede katip ve küçük daktilo hanım vardı. Önünde de daktilosu vardı. Ben her dakika o daktilonun başına gitmeye heveslenir. Fakat her dakika o hanım tarafından bir kenara çekilirdim. Bozarsın dokunma derdi. Yıllar sonra, yıllar sonra Anadolu'ya gittiğimiz zaman bildiğiniz gibi babam kaymakamdı. Kaymakamlıkların daima bir tahrirat kalemi olur yanında. Eski tabirle söylüyorum. O tahrirat kaleminde hayal edemeyeceğim büyüklükte bir daktilo vardı. Büyük bir daktilo. Ve işin iyi tarafı tahrirat kalemindeki katip kesinlikle müdahale etmiyordu. Belki babam kaymakam olduğu için. Ve ben o daktilonun başına geçip saatlerce uğraşıyordum. Böylelikle çok kısa zamanda daktiloda yazı yazmayı öğrendim. Daha ilkokul mezunuyum.
Babam bunu görünce beni bazı özel mektupları için sekreter olarak kullanmaya karar verdi. Özellikle de tatillerde, Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda bir sürü tebrik göndermek zorunda ve ona da zaten bir sürü tebrik geliyor. Onlara cevap vermek lazım. Bunların zarflarını daktiloda yazmak benim görevimdi. İçlerinde bir adres var ki bu adresi ben asla unutmadım. Bay diye başlıyor çünkü daha o zaman bu sayın lafı icat edilmemişti. Bay Cemal Bardakçı, Konya Valisi ve Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı. Konya. Bu beni çok şaşırttı. Niye şaşırttı? Çünkü Fatma Hoca Hanım bize bunları anlatırken valilerin yönetim için Ankara'dan tayin edildiğini, belediye reislerinin şehri kendisinin seçtiğini, il başkanlarının da parti tarafından seçildiğini anlatmıştı. Halbuki burada ilk defa bir valiyi aynı zamanda bir partinin başkanı sıfatıyla görüyordum. Yaşım küçüktü ama meraklı bir çocuktum. Babama sordum bu ne demek diye. Bu uzun bir hikayedir. Sonra anlarsın, öğrenirsin dedi. O sonra 15 yıl kadar sonra oldu. İstanbul'da üniversiteye yeni başlamışız. Hukuk fakültesinde derse devam mecburiyeti olmadığı için birçok sabahları, hatta öğleden sonraları Osman Bey'deki Suna Pastanesi'nde geçiriyoruz. Suna Pastanesi büyük bir pastane. Bir salonu var, oyun salonu. Orada bezik, biriç, bilardo oynanıyor. Bir salonu var, o salon hele akşamüstleri Şişli Sosyetesi'nden Müslim gayrimüslim bir takım şık alafranga hanımların gelip çay içtikleri yer. Tüllü şapkaları var, tüylü şapkaları var. Uzun ağızlıklarla ucu yaldızlı sigaralar içiyorlar. Ve kendi aralarında çok kötü bir Fransızca konuşuyorlar. Peki biz orada ne arıyoruz? Biz orada bir köşeye sığındık. Ses de çıkarmıyorlardı. İki gruptuk. Bir grup benimle beraber liseyi bitirmiş olan arkadaşlarımızdı. Bir grupta Hasan Tanrıkut'un öğrencileriydi. Hasan Tanrıkut o zaman İstanbul Edebiyat Fakültesi'nde felsefe kürsüsündeydi ve sosyoloji okutuyordu. Çocuklar da bunun öğrencileriydiler. Biz de kimimiz hukuktaydık, kimimiz iktisattaydık falan. Konuştuğumuz çok önemli ve tartıştığımız çok önemli mesele neydi?
İstiklal Savaşı'nda Mustafa Kemal Paşa yanındaki general dostlarıyla pekala bir junta kurup Kurtuluş Savaşı'nı juntayla yönetebilecek, sonra da bir dikta kurabilecek iken bunu niye yapmamıştı da ondan sonra kongreler, kongrelerden sonra meclis, meclisteki muhalefet, muhalif partiler ve bunların hepsiyle uğraşmalarla vakit geçirmiş. Fakat sonra birdenbire Takrir-i Sükûn Kanunu çıkartarak hepsini birden ortadan kaldırmış ve tek parti yönetimini getirmişti. Bunu izah etmekte zorlanıyorduk. Çünkü Gazi'nin savaşa başlarken hakimiyet milletindirle başladığını, meclislerde ve çeşitli kongrelerde sözü daima halka verdiğini ve hatta Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurarken de halkla karşılıklı temas içinde olduğunu biliyorduk. Peki ne olmuştu da böyle bir karar alınmış ve birdenbire bir dikta rejimine doğru gidilmeye başlanmıştı? Aramızda iki tez konuşuluyor. Bir tanesi Hasan'ın tezi. Hasan Tanrıkut meseleyi şöyle izah ediyordu. Diyordu ki, Cumhuriyeti başlattığı andan itibaren, hatta daha Büyük Millet Meclisi hükümeti iken son derece demokrat davranıldı. Partilere de, hiziplere de, cemiyetlere de söz verildi. Bütün bunlar oldu. Fakat birdenbire fark edildi ki bütün bu partiler, cemiyetler vesaire arkadan ve dış güçler tarafından yönlendirilmektedir ve Cumhuriyete yönelik bir takım gizli hesapları vardır. Mesela işte Terakkiperver Fırka bunlardan bir tanesi diye anılıyordu. Hatta Gazi'ye yöneltilen suikast teşebbüsünün arkasında bile böyle bir şeylerin olabileceği düşünülüyordu. Şeyh Said isyanı böyleydi, Nasturi isyanı böyleydi. Musul meselesi dolayısıyla verilen ultimatom bunlarla beraberdi. En sonunda da Serbest Fırka aynı şekilde geriden yönetilmek istenmiş ve rejimi dağıtmak için bir teşebbüs olarak kullanılmak istenmişti. Bu yüzden Mustafa Kemal Paşa Takrir-i Sükûn Kanunu çıkarmak ve Türkiye'deki düzeni muhafaza etmek istemişti. Bu Hasan'ın fikri. Benim de kendime göre bir fikrim vardı. Ben de onu söyledim.
Avrupa'da demokrasinin modası geçmişti. Bu yenilere çok tuhaf geliyor fakat o zamanki bir gerçek. Biliyor musunuz ki iki harp arasında Avrupa'daki ülkeler içerisinde hala demokrasiyle yönetilen üç ülke kalmıştı. Birisi İngiltere, birisi Fransa, birisi İsviçre. Diğer bütün ülkeler tek parti yönetimine geçmişlerdi. Bu iş evvela Rusya ile başladı. Rusya'da devrim önce demokratik olarak seçimlere başlamıştı. Fakat o seçimler de aynen bizde olduğu gibi dış güçler tarafından kullanılmak istendi. Bunun üzerine bunlar tek parti dönemine geçtiler. Onun arkasından İtalya'da Fascio, yani faşistler harekete geçtiler ve Faşist Partisi İtalya'nın tek partisi oldu. Onun arkasından Almanya'da Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi adındaki bir parti Hitler'in kumandasında iktidar oldu tek parti olarak. Bundan sonra diğer bütün küçük Avrupa devletleri patır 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 tek parti rejimine geçtiler. Böyle bir durum içerisinde bizimkiler de herhalde bunun daha doğru olacağını düşündüler diye bir fikir yürütüyordum. Benim düşüncem de buydu. Fakat aslında galiba ikisini birleştirmek lazım geliyormuş. İkisi bir araya gelince daha doğru bir sonuç alınıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın tek parti düşüncesinin arkasında yatanın ne olduğunu anlamak için önce onun Cumhuriyet Halk Partisi'ne amblem olarak seçtiği altı okun gerçek manalarını bilmek lazım. Şimdi tabii bu enteresan bir şey. Mustafa Kemal Paşa altı oku şu şekilde anlıyor. Bu benim yorumum. Cumhuriyetçi, yani tek kişinin değil halkın iktidarından yana. Devletçi, yani kapitalizme karşı kamu ekonomisine inanıyor. Milliyetçi, yani emperyalizme karşı. Halkçı, işçiden, köylüden, yoksul şehir ahalisinden, kısacası mazlumlardan yana. İnkılapçı, yani mazlumların inkılabını temsil etmekle kalmayıp geliştirilmesini düşünüyor. Laik, yani ecnebi dürtüsüyle dini kullananlara karşı toplu bir halk cephesi yönetimi, dinin bireyselleştirilmesi teşebbüsü. Gazi Altıok'u böyle anlıyor.
Bunun üzerine tek parti kurulunca bunu kanıtlayacak delil, o en güzel iki delil var elimizde. Bunlardan bir tanesi daha evvel birkaç satırını okuduğum Falih Rıfkı Bey'in bir makalesidir. Çok önemlidir. Liberalizm ve demokrasi. Yeni Türkiye'de yalnız hoca ve mürtecilere karşı harp açılmış değildi. Bir de Galata vardı. Galata kelimesi kapitülasyon ecnebiliği yahut bu ecnebiliğin simsarlığı demektir. Liberalizmin iktisat sancağı da onların elindeydi. Sermaye kapılarını açınız, azınlıklara karşı Anadolu'daki kısıtlamaları kaldırınız, bireyi serbest bırakınız ve devleti işe karıştırmayınız diyorlardı. Ankara ve Anadolu ancak böylelikle yeniden ele geçirilecek, Osmanlı İmparatorluğu'nun sadece ismi değişmiş olacak. Turan Türkiye'sine karşı hoca ve mürteciler, Tanzimat ve Babıali, Galata hep birlikte liberalizm ve demokrasi kazanını kaldırdılar. Sorarım size, Yunan ordusu ile İzmit'te el ele tutuşan Kuvayi İnzibatiye'nin kadrosunda da bu üç unsuru bulamaz mısınız? Cumhuriyet kendini saltanata, okul kendini medreseye, laik kendini şeriata, medeni kanun kendini mecelleye nasıl kontrol ettirebilir? Ve böyle bir kontrol aygıtı kurulduktan sonra işte demokrasi diye nasıl avunabilir? Bunlar çok vahim sorular ve çok ciddi şeyler. Bu memlekette kazanılan paranın ne olacağını düşünmeye benim hakkım vardır. Bir memleketin ormanlarının, madenlerinin nihayet bir toplam değeri vardır. Bu değer gerçekleştikten sonra gidip misk köşkleriyle, Amerikan tahvillerine, Paris apartmanlarına dönüşecekse neden memnun olayım? Ama bu servet sahip arar gibi gömülü olduğu yerde de kalamaz. Onu biz devlet ve halk kar en çok bize, faydası en çok bize olarak işleteceğiz. Nasıl? Bu sorunun cevabını devletçilik prensibinde buluyoruz. Ben tek particiyim. Çünkü başka türlü memleket 3-4 siyasi partiye değil iki medeniyete bölünür. Ben devletçiyim çünkü başka türlü Türk Afrika yerlisi şartlarından kurtulamaz. Türk milletini bugünkü yüksek milletler seviyesine çıkartmakta ancak Türk evlatlarının menfaati vardır.
Devletçiliğin iktisat kitaplarındaki eleştirisi bireyciliğin eleştirisi gibi bize uymaz. Türk bireyi nice yıllardan beri ecnebi ve kilise bireyiyle rekabet edebilmek yeteneğinden yoksun bırakılmıştır. Türk bireyinin kahramanlıkta bir eksik tarafının olmadığında şüphe yoktur. Ancak onu silahsız olarak top ağzına süremezsiniz. Türkiye'de rekabet serbestliği demek, Türk bireyi yenilgiye uğratmak demektir. Türkiye'de zaptiye devlet, tahsildar devlet, tüketici devlet kalktı. Onun yerine baba devlet, hoca devlet, kılavuz devlet, kardeş devlet, üretici devlet geldi. Ben devleti böyle, devletçiliği onu aynı zamanda rehberliği manasında anlarım. Türkiye'de liberalizmle devletçilik arasındaki fark Fransa'daki ekonomik düşünce farkı değildir. Kişisel çıkar ve ulusal çıkar farkıdır. Liberalizm Türkiye'yi kapitülasyonlara ve Türk milletini ekonomik köleliğe götürür. Falih Bey neredeyse fal bakmış. Diyeceksiniz ki Falih Bey bunu böyle yazar. Niye? Çünkü Kemalist başından beri Mustafa Kemal Paşa'nın yanındaydı. Peki ya size bir yabancıdan böyle bir şahitlik okursam? Çok ünlü bir Fransız düşünürü Maurice Duverger bakın ne diyor? Türkiye'de Mustafa Kemal batılı tipte müstakbel bir demokrasinin şartlarını hazırlamak için tek partinin, buraya dikkat edin, Leninist yöntemlerini kullanmıştır. O bunu ampirik olarak yaptı. Denemesinin ideolojisi ancak sonradan hazırlanmıştır. Nüfusunun büyük çoğunluğu cahil, geri kalmış, okumaz yazmaz olduğu feodal ve tarımcı bir ülkede çok partili ve serbest seçimli batılı bir sistemin hiçbir anlamı yoktur. Bu yapmacık dekor arkasında büyük mülk sahipleri ve geleneksel şefler seçim iplerini çekecek ve eski yapılar sürüp gidecekti. Demokrasiyi kurmazdan önce bunun şartlarını yaratmak gerekirdi. Devrimci Kemalist diktatörlüğün amacı işte budur. Şimdi burada ne görüyoruz? Burada çok açık seçik ve net bir şey görüyoruz. Aklın yolu bil. Maurice Duverger ile Falih Rıfkı Bey aynı şeyi söylüyorlar. İkisi de Kemal Paşa'nın yaptığını, asıl amacının ne olduğunu belirtiyorlar. O asıl amaç bahsettiğim manadaki altı okun Türkiye'nin içerisinde bir düzen olarak oluşması. Fakat bu da bu kadarla kalmıyor. Çünkü o sıralarda Gazi'nin bir konuşması var. O da bunu takviye eden bir konuşma. Ocak 1922'de Gazi şunu söylemiş. Efendiler, Harbi Umumi'den yalnız Rusya ve Türkiye'de ders alınmadı. Bütün insanlığın zihniyetinde önemli izlenimler doğmuştur. Gerçi bu izlenimleri hisseden milletlerin başında hala mevcut müstebit beyinler istibdatlarını kuvvetleriyle yaşatmaya çalışıyor. Fakat bu baskı ne kadar güçlü olursa olsun bu büyük fikir hareketine karşı duramayacaktır. İnsanlığa yönelen fikir hareketi er geç başarıya ulaşacaktır. Bütün mazlum milletler zalimleri bir gün mahv ve nabut edecektir. Kemalizm budur. Şimdi çok ilginç bir nokta var. Kemalizm budur da Cumhuriyet Halk Fırkası'nı, Halk Partisi'ni bu düzeye oturtabilmek için gerekli tüzük ve nizamname ve program değişikliği yapılması gerekiyordu. Bu da görevli olan da İsmet Paşa'ydı. Çünkü İsmet Paşa partinin vekil olarak da olsa başındaydı. Onun katibi umumisi de Recep Peker'di. Bu işi yapabilmek için, yani yeni tüzüğü ve nizamnameyi ve programı hazırlayabilmek için ne yaptılar? İsmet Paşa Recep Bey'i Avrupa'ya gönderdi, partileri tetkik etsin diye. Daha buradan çok ilginç bir karşıtlık başlıyor. İsmet Paşa'nın Recep Peker'i gönderdiği iki ülkeden birisi neresiydi biliyor musunuz? İtalya'ydı. Faşist İtalya'ya gönderdi. İkinci neresiydi biliyor musunuz? Almanya'ydı. Nazi Almanya'sına gönderdi. Ve Recep Bey o seyahatlerden döndükten sonra uzun uzun çalışarak oturduğu nizamnameyi ve programı hazırladı. Bunlar hazırlanıp geldikten sonraki safhayı Mustafa Kemal Paşa'nın bunu nasıl karşıladığını size o işe görgü şahidi olarak şahit olmuş Hasan Rıza Bey'den nakletmek istiyorum. O zaman Katibi Umumi, Riyaseti Cumhur Katibi Umumisi Hasan Rıza Soyak. Derhal giyinip köşke gittim. Yatak odasında idi Gazi. Banyodan yeni çıkmış, sırtında bornoz, günlük gazeteleri gözden geçiriyordu. Üzerinde ilk bakışta sezilen bir sinirlilik hali vardı. Beni görünce azarlar gibi sordu. Bu zorbalar kimlerdir? Onları kim seçecektir? Şaşırmıştım, kekeledim. Hangi zorbalar paşam? Daha sert ve yüksek bir sesle. Efendim sen dün akşam bana getirdiğin kağıtları okumadın mı? Biraz okumuştum paşam. Ha işte orada bahsedilen bütün kuvvetleri nefsinde toplayıp tek partiyi, dolayısıyla devleti ve memleketi kendi başlarına yönetecek olan yüksek meclisin azasını diyorum. Onları kim seçecek?
Ve kuvvet ve selahiyetlerini bu zorbalar heyeti kimden ve nasıl alacak? Hayret, hayreti uzma. Bu ne sakat düşüncedir, bu nasıl zihniyettir? Görülüyor ki varmak istediğimiz hedef henüz en yakın arkadaşlarımız tarafından bile zerre kadar anlaşılmış değildir. Gazi bunu hiç beğenmemişti. Derhal hem Recep Peker'i hem İsmet Paşa'yı çağırttı. Palas Bandras geldiler. Onlarla aralarında tartışmalar oldu. İsmet Paşa hazırlanan şeyi tam okumadan imzaladığını söyledi. Gazi ne kadar inandı orasını Allah bilir. Fakat ilk hamlede o yüksek konseyi ortadan kaldırdılar. Çünkü o yüksek konsey faşist yüksek konseyinin bir benzeriydi ve diktatörün dediklerini halka empoze etmek için kurulmuştu. Sonrası ne oldu? Biliyorsunuz 6 ay sonra Recep Peker'i görevden aldı. Bir sene sonra İsmet Paşa'yı görevden aldı Paşa. Yani İsmet Paşa'nın anlayışı, tek parti anlayışıyla Mustafa Kemal Paşa'nın tek parti anlayışı arasında çok ciddi farklar var. Ama bunları özetlemek gerekirse İsmet Paşa'nınki faşizan bir tek parti anlayışıydı. Halbuki Mustafa Kemal Paşa'nınki sosyalizan bir tek parti anlayışıdır. Bunu nereden anladık? Mustafa Kemal Paşa vefat edip de İsmet Paşa Cumhurbaşkanı olunca uyguladığı tamamıyla faşizan, totaliter bir rejim oldu. Gazi'ninki gibi olmadı. Altı okun anlamı değişti. Bu anlamlar bir kenara bırakıldı. Onun yerine anti-emperyalist olmaktan çıkan, gidip emperyalist devletlerle anlaşan bir Türkiye ortaya çıktı. Arkasından anti-emperyalizm terk edilince bu defa laiklik öne çıkarıldı. Fakat laiklik de gerçek manasında değil, bir alafranga zümrenin, yani aydınların bir kesimi, tüccarların bir kesiminin baş başa vermesinden doğan bir oligarşinin Türkiye'ye hükmetmesi şeklini aldı. Bunun bence çok büyük bir önemi var. Çünkü tarih okutanlarımız ne yazıktır ki bu tefriki yapmıyorlar. Ya onlar da farkında değiller ya da farkındalar ama bir türlü bunu yazmaya cesaret edemiyorlar. Halbuki her şey çok açık ortada. Çünkü en kısa zamanda eğer bu işi toparlayamazsak Türkiye'nin geleceği tehlikededir. Başlangıç için üç şeyin mutlaka yapılması lazım. Marifin, yani milli eğitimin, ekonominin ve savunmanın altını çiziyorum, millileştirilmesi lazım. Aksi halde şairin dediği olur. Gün gibi ayan oldu içime, encamı fenadır bu gidişatın.